ProMosaik MENUUNO. Restoranınız için menüyü tercüme ediyoruz. Burada yabancı misafirlerinizin damak tadını yakalayacaksınız. Herkesin her yerde yiyip içerken lezzet alması için. Kültür ve dilin yolu mideden geçer. ProMosaik çok kültürlü bir dünyayı savunur ve çeşitliliği ve kültürler arası diyaloğu vurgular. ProMosaik bunu özellikle yayıncılık ve çeviri projeleri aracılığıyla ve bir barış ve insan hakları kültürünü teşvik ederek yapar. Menülere gelince Thomas Bernhard'ın anladığı anlamda ProMosaik di Nazi çorbasını sevmiyoruz. Her zaman aynı olur. Masada, meşe ağacının altında, masaya oturur oturmaz biri çorbada bir Nazi bulur ve lezzetli güzel şehriye çorbası yerine her gün masada Nazi çorbasını görürüz. Çünkü çeşitliliği seviyoruz ve bu aynı zamanda gastronomi için de geçerlidir. Çok kültürlü bir toplumda ve farklı kültürlerin bir mozaiği içinde yaşıyoruz. Ve bu çeşitlilik gastronomide de kendini fark ettiriyor. ProMosaik MENUUNO, ProMosaik müşterilerinin restoran ve otel menülerini diğer dillere çevirmelerine destek olur. Menü çeviri talebinizi gönderin. info at promosaik nokta com. Tamamen çeşitlilik ve antifaşist yemek kültürü ile ilgili blogumuzu ziyaret edin. Dünyamız bir Nazi çorbası değil, rengarenk bir salata tabağı. Farklı yemek kültürlerinin ve geleneklerinin bir mozaiğidir. Dünyamız da bir döküm potası değil, çünkü her birimiz yemek söz konusu olduğunda bile çeşitliliğimizi seviyoruz. Menü dillerini buradan seçebilirsiniz.